Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle rimellerim ya da İngilizce olarak maskaralarım videosu çekiyorum. Maskaralarımı şöyle yanıma aldım. Zaten uzun süre olmadı ama yine de benden istediğiniz, beklediğiniz bir videoydu. Fakat size çok kötü bir haberim var. Yarın okullar açılıyor. Şaka bir yana gerçekten de hani ilk defa okullar açılırken bu kadar üzüleceğim. Çünkü sömestrde, bu sömestrde gerçekten YouTube'da çok fazla aktifim. Neredeyse her Allah'ın günü video çekiyordum. Ve bu düzenimi gerçekten çok özleyeceğim. Bu süreç içerisinde gerçekten hani aramızda yeni katılanlar oldu. Yani rimellerim yaşıma göre bir kısmınıza fazla gelebilir, bir kısmınıza orta gelebilir, bir kısmınıza az bile gelebilir belki, bilmiyorum. Çünkü gerçekten tamamen kişiden kişiye değişen bir şey bu. Benim için fazla, ben kendime göre söyleyeceğim. Benim için fazla fakat tamamını kendim almadığımı ve e, her gün kullanmadığımı ve tabii soru cevap videolarından da artık aşikarsınız. Maskara benim en sevdiğim makyaj malzemesi olduğunu da hatırlatmak istiyorum. İlk olarak Maybelline'in maskaralarından başlamak istiyorum. Bende dört tane Maybelline maskarası. Yoo, beş tane diyeceksiniz ama hayır, bu benim değil. Bu annemin, fakat popüler bir maskara olduğu için bundan da bahsedeceğim. Hatta ilk bundan bahsedelim. Ee, zaten hepsinin ambalajını vesaire ben size yakın plandan gösteriyor olacağım. Bunun ambalajında gerçekten acayip saçma şeyler yazıyor. Bu normalde biliyorsunuz YouTube'da çoğu kişi tarafından çok sevilen ve övülen bir maskara. Şöyle Maybelline The Falsies Black Drama gerçek adı. Bu da Black Drama. Ancak bunun üstünde Il Cinta Finta Volume Express, arkasında da El F El Efecto Pestañas Postizas Volume Express Maskara yazıyor. Gerçekten bilmiyorum ürün hatası mı oldu ama maskaranın tıpatıp aynısı. Kirpikleri çok güzel uzatıyor ve benim kirpiklerimde topaklanma yapmadı. Kalıcılığı hakkında çok bir şey söyleyemeyeceğim çünkü kalıcılığını anlayacak anlayacak kalıcılığını anlayacak kadar hani uzun süre kirpiklerimde tutmadım. Fakat sürümü çok güzel böyle hani fırçası sebebiyle. Kıl fırçalı. Normalde kıl fırçalı maskaraları pek sevmiyorum. Hani en azından sonuçlarını hani pek beğenmiyorum diyelim. Ama bunu gayet beğendim. Zaten Maybelline'in maskaraları standart bir fiyatta. İndirimde on yedi lira, hatta bazen daha bile az, on beş lira. Normal fiyatları da genelde yirmi küsur lira oluyor. Devam edecek olursak Maybelline The Rocket Volume Express var şu anda elimde. Bunun da seveni olduğu kadar sevmeyeni de var. Böyle e, tel tel, nasıl denir? Böyle e, Örümcek kirpiği gibi ayırıyor. Hani annemde de ben bunu gördüm. Fırçası oldukça hoşuma gitti gerçekten benim. İndirimde oldukça hani gördüm bunu ben, bayağı bir indirime giriyor. Ee, hoş, gündelik olarak bence fena bir maskara değil. Daha sonra Maybelline Colossal Volume Express. Bu gerçekten bunu almam benim bayağı karmaşık oldu. Bu kahverengi bir maskara. Şans eseri ben bunu siyah diye <laughs> almıştım. Fakat çok da güzel oldu. Ama şunu söyleyeceğim, kokusu gerçekten acayip tuhaf. Yani diğerlerinden oldukça tuhaf. Hani maskaradan ne bekliyorsun demeyin ama oldukça iğrenç kokuyor. <laughs> Doğal bir renk istediğimde kullanıyorum. Ee, çok da fazla kullanmadım. Kullandıysam bir iki defa kullanmışımdır. Gayet beğendim. Kalıcılığı da güzel. Çok farksız diyemeyeceğim. Fakat e, daha böyle sulu sulu <laughs> yapıyor. Maybelline Colossal Go Extreme. Bu Leather Black. Bunun e, sarısı bilmiyorum o bu mu oluyor ama bunun e, sarısı yok, bu olmuyor. Onun pembe yazıları vardı. Evet, bu, bunun daha siyahlık verdiğini söylüyorlar. Kullanmadığım için bilmiyorum fakat siyahlığı gayet güzel. Şu anda e, neredeyse kurudu. Neredeyse kurudu, evet. O yüzden ben şu anda kaşlarımı taramak için bazen kullanıyorum. Kuruyken <laughs> daha çok beğendim sanki. Şurasının şey olmasına anlam veremedim. Dokunacağım nasılsa boya gelmiyor. Buralarının böyle yumurta gibi olmasına <laughs> gerçekten şu an anlam veremedim. Fakat genel olarak güzel bir maskara. Ve Maybelline Push Up yeni çıkardı. Ben fırçasını pembe sandığımı söylemiştim fakat hani e, alta yoruma şey geldi. Zaten pembe, hani e, siyah boya olduğu için siyah görünüyor diye. E, bilemiyorum, bitince gerçekten yıkacağım ve bakacağım. Çünkü pembe fırçası benim çok hoşuma gitmişti yani açıkçası reklamda gördüğümde. Güzel bir hacim veriyor, çok fazla uzatıyor. Ben işte bunu günlük olarak o yüzden e, kullanmıyorum. Şu anda e, Gratis'te de Watsons'ta da on yedi liraya indirimde. Normal fiyatı da yirmi liraydı. İlk çıkardığında yirmi lira olarak çıkarmışlardı. Sonra dediler hani yeni tabii bir şey yapalım dediler yani, bir zahmet yani. Yani ambalaj açısından gerçekten çok çok güzel bir maskara bence. Daha sonra Max Factor'un e, Eye Brightening Total Black Voluming maskarası. Bu siyah bir maskara değil. Yan alacaktım normalde fakat siyah kalmamıştı. Grisi ve kahverengisi kalmıştı. Buna gerçekten bayılıyorum. Fırçası çok hoşuma gidiyor. Şu kısımları, o uç ince kısımları göz pınarınıza yakın kirpiklerinizi rimellerinize sağlıyor. Gündelik kullanımına buldum biraz böyle dikenli e, fırçası var. Fakat normal fiyatı hani e, diğerleri gibi değil ama indirimde yakalarsanız gerçekten süper bir maskara. Lush'un Show Me Volume isimli maskarasını size göstereceğim. Bu doğum günü hediyesi. Bu kıl fırçası. Bunun çok pratik maskara olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bir dakikada makyajda kullandım ve tecrübeliyim. Ee, hiçbir şekilde topaklanma yapmıyor. Ben gayet beğendim fakat gündelik olarak e, pek fazla kullanmadığım bir maskara.
Fiyatı hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. Gratis'e gittiğimde de falan da görmedim. Hani e, görseydim bakardım, söylerdim size.
Daha sonra
Catrice markasının e, sanırım bu maskaranın adı Lashes to Kill. Ben bu markayı Almanya'da gördüm ama ya Rossmann'da gördüm ya D M'de gördüm. Eğer Rossmann'da gördüysem Türkiye'deki Rossmann'larda da vardır. Çünkü Türk YouTuber'larda bu markayı sıkça görmeye başladım. Ya aslında benim için ağır bir maskara oldu. Onu söyleyebilirim size. O yüzden neredeyse hiç kullanmadım. Bu da hediye. Essence'ın I Love Extreme maskarası. E, bu da kıl fırçalı fakat ben bunu e, Gosh'la çok benzetiyorum. Fırçalarını zaten şu anda yakın planda görüyorsunuz. E, bu Essence'inki çok daha kıl. Ve kurumadan yani pek fazla kullanılabilir gibi değil. Hani şöyle gözünüzü bir açtığınızda mesela şurada kalır ya, işte bu onu en azından bende yaptım. Sürümü gerçekten zor çünkü bu en azından böyle toplu bir şekilde hani sıkı. Ama bu gerçekten çok dağınık yani bir oradan çıkıyor bir oradan çıkıyor. Eğer kullanabilirseniz bunu, hacmi çok güzel. E, siyahlığı da güzel fakat kurumadan kesinlikle bir beklemeniz gerekiyor kurumasını. Pastel'in Waterproof Color e, serisinin renkli maskaraları. E, bunları ben renkli renkli gerçekten bayıldım. Mavisi bir de yeşili var. Ben de ben mavisinin yazı gerçekten mükemmel ve hani öyle kadınsı da durmuyor. Gerçekten çok çocuksu duruyor. Bunlara bakınca gerçekten yazı özlediğimi fark ediyorum. Kirpikleri çok taş taş yapıyor. Yani bayağı bir sertleştiriyor ve e, anca hani gerçekten iyi nemlendiren bir temizleyiciyle sildiğinizde e, eski haline getirebiliyorsunuz. Ama ben ona rağmen renklerini çok beğendim. Yeşili pek fazla kullanmadım ama mavi dediğim gibi favorim.
Da
P S Y markasının ikisi bir arada eyeliner ve maskarası. Maskarası bayağı bir kalın fırçalı. O yüzden bunu da pek sürmüyorum ama böyle dolamaçlı geliyor gibi görünüyor. Ama öyle <laughs> değil sanırım. Ee, eyeliner'ı gerçekten oldukça güzel. Fakat konumuz eyeliner olduğu için eyeliner hakkında çok fazla konuşmayacağım. Bu ıı, markanın oldukça güzel ürünü var. Burada ben bunu böyle büktüm. <laughs> O tamamen benim problemim. Sırada jel maskaralar var. Aslında bunları maskara olarak göstermek çok doğru mu, ne kadar doğru bilmiyorum. Bu Wet n Wild versiyonu. Ben bunu gerçekten Türkiye'de çok aradım, çok istedim. Essence Lash and Brow. Almanya'dan aldım. İkisi bence birebir değil ve ben bunu açıkçası kirpiklerim için daha çok beğendim. Bu da kaşlar için oldukça güzel fakat kaşlar için biraz uzun sanki. Bu da daha önce de söylediğim gibi kirpiklerinizi suyla düzeltir gibi düzeltiyor. Özellikle önceden kıvırırsınız. Şu anda gösterdiğim tüm maskaralardan bizim yaşımızda en çok yapabilecek, en hafif, en belirsiz maskara kesinlikle bu. Evet arkadaşlar, maskaralarım bu şekildeydi. Umarım aralarından almak istedikleriniz varsa bir fikir sahibi olmuşsunuzdur. Eğer ortak <laughs> maskaralarımız varsa ve sizin de kullanıp memnun kaldığınız maskaranız varsa aşağı yorum yazmayı unutmayın. Gerçekten merak ettim şu anda. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.